Evet, bugün 10 Haziran 2022. Geceyi Mugada sahilinde, plajında geçirdik. Plajında değil, Sutre gerisinde. Şimdi sabahımı kahvaltımızı yaptık. Mugada plajından ayrılıyoruz. Tabii yol kenarında tadilat şeyleri var. Ya. İl özel idare buraya bir şeyler yapacakmış. Yapsın. Temiz bir şey olsun da. Evet. Sevkiyat adını verdiğimiz Karadeniz Ereğlisi'nden İnebolu'ya kadar gidecek olan rotamızda Mugada plajından, sahilinden ayrılıyoruz. Bartın istikametine hareket halindeyiz. Evet, tırmanış bitti. Mugada'dan beri tırmanıyoruz. 340'a mı 350'ye mi çıktık ne? Ama yol güzel, manzarası güzel. Şimdi artık İnkumu tarafına iniş zamanı. Oradan Bartın'a, Bartın'dan da Kurucaşile istikametine intikal edeceğiz. Evet, biraz iniş manzarası göstereyim size. Çok güzel bir doğası var buranın. Evet, yeşillikler arasında devam ediyoruz. Şu güzelliğe bakın arkadaş ya. Daha Bartın'a gelmedik. İnkumuna çok az mesafe kaldı. Kamera çekimi yapıyorum Ferdi. Ferdi de arkadan konuşuyor bana bol bol. Konuşsun Ferdi. Şu güzellikler içinde konuşmayacağına nerede konuşacaksın, değil mi? Sesi kapatırım Ferdi. Anam bir asfalta bak, asfalt çökmüş. Evet, Bartın'a doğru hareket halindeyiz. Az bir yolumuz kaldı. Trafiğin olmadığı bölgeden geçtiğimiz için çekimi bol tutalım. Ondan sonra da ana yola geçince biraz mola veririz. Evet, Ferdi şu anda görüntü alanıma girdi. Biraz da Ferdi beni çek abi dedi.
Adam 45 gündür yolda ya. Acınası ve sefil hayatım benim diyor. 20 gün daha benimle dolaşacak. 2,5 ay. Dile kolay. Evet, Çakraz'a doğru inişteyiz. Çok güzel manzaralar var aşağıda. Ferdi kaptırdı gidiyor. Hadi ben de kaptırayım rüzgara karşı. Evet, Karaman köyünden günaydınlar. Biraz erken, o geç oldu günaydınlar ama olsun. Karaman köyünün plajında kamp yaptık akşam. Güzeldi. Güzel bir sabah geçirdik. Sabahleyin kahvaltımızı yaptık. Ferdi bir denize girdi. Denizden sonra geldik duşumuzu. Caminin güzel bir fıskiyesi var. Onu aldık. Ferdi, ben toparlandım. Şimdi Ferdi toparlanma aşamasında. Tuzlu suyundan arındı. Ben de kirlerimden arındım. Temiz pak. Evet, Kurucaşile taraflarına doğru yol alacağız oradan. Yolumuz Cide'ye kadar gidecek. Bakalım bugün ne yapacağız, neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Ferdi, güzel miydi duş? Harika değil mi?
Abi ya.
Camilerimiz sağ olsun. Camilerimizden.
Anadolu'nun bütün kirli Anadolu'nun bütün kirini, pasını, tozunu burada Karadeniz'de döktüm.
<laughs> Tabii. Evet.
Burada da bir güzel temizlendim, arındım.
Vallahi güzel temizlendik, güzel paklandık. Şimdi yola çıkma hazırlığındayız. Ben hazırım. Ferdi biraz ağırdan alıyor. Hala 2 aylık 45 günlük yorgunluk var. Evet. Cide'ye, Kurucaşile, Cide istikametine hareket haline geçiyoruz. Karaman Köyü'nün camisinde duşumuzu aldık. Çok güzel serinledik. Ondan sonra tırmanmaya başlayınca bütün serinlik gitti. Yine sırılsıklamız. Bu sefer yine ter. Bir de bugün hava çok durgun. Yağmur havası var. Bütün duşumuz gitti. Ter yeri geldi ama o terin mükafatı olarak böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Kurucaşile istikametine yol alıyoruz. Şu anda tepe noktasından gördüğünüz manzarayı Ferdi ile beraber seyrediyoruz. Ferdi biraz çekim yaptı. Sıra bende, ben de çekim yapıyorum. Tabi bu tırmanışın bir mükafatı olarak 2 kilometrelik bir inişimiz olacak. Ondan sonra karşı tepelere tekrar tırmanacağız. Burası da Batı Karadeniz'in bizlere sunmuş olduğu güzel bir mükafatı. Evet, manzarası mükafat, rampaları da mükafat. Öyle değerlendireceğiz, öyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, Ferdi'nin sefil ve acınası hayatından kesitler sunacağım size. Bakın, vatandaşın çamaşırları ortalarda dolaşıyor. <laughs> Duş takımları ortalarda dolaşıyor. Benim de aynı zaten ya, fark eden bir şey yok. Ya boş ver bu işin gırgır tarafı. Siz asıl ağaçtakine bakın. Oo, kirazlar açmış, kirazlar açmış, kirazlar açmış. Ferdi sen de açmışsın orada.
Abi olay şu. Ben 45 gündür yoldayım. 1000 metrenin üzerinde meyve ağaçları daha olgunlaşmamıştı. Arkadaşların sosyal medyadaki deniz seviyesindeki paylaşımlarını böyle ukdeyle izledim. Şimdi buraya inince de ağacı görünce kaçırmadım, direkt atladım.
Yalnız Karadeniz'e inmesin oradan ha. Yerlerden. Bir kiraz sevdasına. Aslanım Ferdi. Şş. Ayakları uzat da bir dalda ben kopartayım. Yok yok tamam, yeter yeter bana o kadar. Ben yedim aşağıdakileri, Ferdi'nin tepedekileri toparlıyor. Uzun boyun faydalarını görüyor. Herhalde bugün ağacı tüketirsin Ferdi ha? İncelme. Kurucaşile'nin kirazları. Çok da güzelmiş ama.
Zaten motoru yeni topladım, iyice dağıtmayayım.
<laughs> Tamam Ferdi. Hadi afiyet olsun. Görüşmek üzere. Şşt, size de söylüyorum vatandaşlar. Sabahtan beri testere ağzı yolda devam ediyoruz. İniyorsun, çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun. Batı Karadeniz'in özelliği bu. Biraz yorulduk galiba. Olsun, fark etmez. Şimdi araba geçsin.
Zaten arada bir araba geçiyor. Tam ben kamerayı açtım, araba geçti. Olacak davam bu değil mi Ferdi? He. Ya sabahtan beri 700 metre tırmanış yapmışız. Kaç metrede indiğimizi bilmiyorum. İniyoruz çıkıyoruz, iniyoruz çıkıyoruz işte. Kurucaşile'de öğlen yemeğimizi yedik. Geçtikten sonra işte bir yerde. Zaten burada düz alan bulmak mümkün değil. Düz alan bulduk, yedik yemeğimizi. Şimdi Cide'ye doğru gidiyoruz ama Cide'den önce bir Gideros koyuna bir giriş yapacağız. Gideros'u ziyaret edeceğiz. Rüzgarın olmadığı yerde de ben sizlerle birlikte oluyorum. Muhabbetimize muhabbet katıyoruz değil mi Ferdi? Ne yapıyorlar? Orman kesim alanı mı var? Evet. Evet, kuru ağaçları kesiyorlar. Durum bundan ibaret. İnşallah öyledir. Vallahi düz yolu buldum, şaşırdım. Bu yolu tersten 2017 yılında yaptım. Küre Dağları'ndan Batı Karadeniz Turu, Küre Dağları ve Batı Karadeniz Turu adı altında. Buradan geçmiştim. Vallahi o zamanlar gençmişim demek ki transit geçiş yaptım. Yani seriydim. Evet, yaş 56 olunca biraz performans düşmüş galiba ki yol koymaya başladı. Ama kime koymaz ki yol? Ah! Yine tırmanmaya başladık Ferdi. Hafiften yokladı mı? Oo, yağmur başladı.
Evet, az gittim, uz gittim. En sonunda Gideros Koyu'na geldim hesabı. Şimdi hemen altımızda Gideros Koyu. Gideros Koyu'nun hemen batı tarafından çekim yapıyoruz. Bu arada yağmur yağışı da devam ediyor. Ben bu noktadan Gideros Koyu hakkında biraz bilgi vereyim. Ondan sonra diğer görüntüleri de koyun karşı tarafından görsele koyduğum zaman zaten güzelliğini, cazibesini göreceksiniz. Gideros Koyu, Cide ilçe merkezine 11 kilometre uzaktaki Gideros Koyu'nun geçmişi ise M.Ö. 15. yüzyıla uzanmakta. Gideros'taki ilk site devletinin Amazonlar tarafından kurulduğu ve Büyük İskender'in baldızı Amatris tarafından da yıktırıldığı yazılmaktadır. Koyun denize açıldığı kısmı çok dar olduğundan pırıl pırıl suyun gayet dingin olduğunu söylemek mümkün. Ayrıca henüz keşfedilmemiş destinasyonlar arasında olduğundan suyun ve doğanın güzelliklerini paylaşmanızı gerektirecek yat ve tekne kafilesi bulunmamakta. Ayrıca bölge korunan alanlar kapsamındadır. Evet, korunan alan kapsamında ama aşağıda yapılaşma olduğunu görebiliyorsunuz karşı tarafta. Yukarıdan da güzel görünecek. Biz şimdi batı kısmından göreceğiz. Güney kısmından bakış yaparız. En sonunda çıkış kısmından bakış yapıp yolumuza devam ederiz. Evet, burası Gideros Koyu. Evet, şu anda da ben koyun güney bölümündeyim. Aşağısı Gideros Koyu. Görüldüğü gibi dar bir boğazla koya giriliyor. Evet, koyunun tabii sağında solunda işletme var. Koruma alanında olan bir yerde işletmenin olmasına da ben anlam yükleyemiyorum. Gerisini siz düşünün. Burası Gideros Koyu. 2 kilometre tırmanışın sonunda Cide'nin hemen üst tarafında seyir tepesindeyiz. Şöyle Cide ve Cide sahilini gözlemliyoruz. O sahili boydan boya geçtik. Dümdüz yoldan sonra 2 kilometre tırmanış biraz bize sıkıcı geldi ama Cide'ye geldiysen, Karadeniz'e geldiysen bu şekilde devam ediyor. Evet, Cide görüntüsü devam ediyor. Arka tarafında dağlar. Zaten Cide'nin sembolü olan dağ kütlesi de hemen arka planda. Evet, şu anda Cide'deyiz. Bu seyir terasından biraz manzara seyrettikten sonra yine tırmanmaya devam edeceğiz. Bugün tırmanma ağırlıklı yolumuz devam ediyor. Evet, Cide rampasını çıktık. Bayağı da külfetli bir rampaydı. İneriz de diye düşündük, inmedik. Aynı satıhta devam ediyoruz. Fakat Batı Karadeniz'in malum havasına takılı kaldık. Şu anda yağmur yağıyor. İnceden de olsa yağmur yağıyor. Akşam saat 7. Nerede kamp yapabiliriz, nerede yapamayız diye düşünürken Karşımıza mescit çıktı. Evet. Mescidin girişindeyiz şu anda. İçerisi de mükemmel, harika. Arka veranda tuvaleti de var. O da temiz, mis gibi. Ferdi kontrolleri yaptı zaten. Şey yaptı. Yanaştırdık. Bu gece buradayız. Akşam 7 oldu. Bu saatten sonra çıkmanın gitmenin anlamı yok. Evet. Geceyi burada geçireceğiz değil mi Ferdi?
Aynen öyle abi.
Tamam. Evet. Bisiklet bile yorgun düştü Ferdi'nin. Attı kendini, intihar etti. Sağlık olsun be Ferdi.
Ziyanı yok da.
Yok yok. Evet. Yöneldiğinde Allah yanındadır.
Islak da yer ıslak abi. Denge değişince kaydı.
Evet, ıslak ıslak. Evet. Bugün akşamlık ve bugünlük kayıt bu kadar yeter sanırım. Hadi iyi geceler. Yarın Doğanyurt istikameti, İnebolu istikametine devam.